Almanya'nın ticaret kanunu aldı. Fransa'nın idare kanunu aldı. Allah Allah. Ya bu toplumun kendi kanunu yok mu? Ve şöyle bir söz var. Türkiye'de Müslüman olarak doğarsın, kulağına isim okunur. İsviçre'ye göre evlenirsin. Almanya'ya göre ticaret şirketi kurarsın. Fransa'ya göre idaren yapılır. İtalya'ya göre ceza görürsün. Ve yine musalla taşında İslam akla gelir ve cenaze namazın İslam'a göre kılınır. Uyuşamıyoruz. Yanlış yapıyoruz. Bak, üzülüyorum. Avrupa'nın en büyük adalet sarayı Çağlayan'da. Dünyanın en büyük adalet sarayı Kartal'da. Ya İstanbul'dan övünür mü? Ne kadar ayıp. Yiyor millet birbirini. Dosyalar, dosyalar, dosyalar. otuz beş milyonun üzerinde icra, ceza, idare, sulh, hukuk. Her birinin iki tarafı var. Hepsinin ikişer tane şahidi var. Ne oluyoruz ya? Adalet mühim. Yanlış oldu. Bir şey daha ekleyeceğim. İngiltere Kralı sekizinci Henry Kanuni ile yaştaştır. Devir, devirdaştır. Kanuni'den rica ediyor. Böyle büyük bir devleti idare ediyorsunuz. Üç kıtada. Nasıl bir hukuk sistemi bu? Ben bir araştırma, yap, araştırma yapmak istiyorum. Müsaade eder misin bir heyet göndereyim. İngiltere'den heyet geldi. Epey bir müddet kaldı ve bizim adalet sistemimizi inceledi. Geri döndü. Bugünkü Anglo-Sakson hukukunun temeli Osmanlı'nın idare sistemidir, hukukudur. Tahkikat uzun sürüyor ama duruşma açıldığında o gün, ikinci gün ve en, en fazla beşinci gün karar veriliyor. Mürur zaman on beş sene. Müthiş bir adalet. Sultanahmet otuz üç senede beş idam var. Beşi de adi cürüm. Başka idam yok. Şimdi Allah Allah. Adaleti düzeltmemiz lazım. Adalet mülkün temelidir kimin sözü? Kimin?
Hazreti Ömer.
Bildiniz sekiz. Niye sekiz?
Sesinde.
dokuz, on öğretmen ait on üç. O mahkemelerde var ama altında niye Hazreti Ömer yazmıyor? Hazreti Getirmeli söylüyoruz. Adil olacağız. Dedemiz Fatih bir lafı var. Ormanımdan bir dal kesenin başın keserim. Allah Allah. Ya bu kılıç ne kadar uzak, uzun. Fas'ı, Mısır'ı, Avrupa'yı sallıyor ve kesiyor. Ben, ben Rizeli, Rizele, Tulumbular dağdayım. Bizde kürek yapılır. Kiremitimiz yok, kartama yapılır. Çatının üstüne. Ama korkar. Ya Fatih görür de benim kolumu keserse, ihtiyacı dışında kesmez. Ya Fatih Topkapı'da nereden girip kesecek? Ama öyle bir hukuk var ki diyor burada. Kaybettiğimiz değerleri kazanmalıyız.
İnşallah.
Kazanacağız.
İnşallah.
Mikroplar mikropluklarını yapamayacaklar.
İnşallah.
Türkiye herkesin at koşturduğu bir yer değil. yirmi milyon kilometre kareydik. on dokuz milyon yedi yüz yirmi bin. Üç kıta, yedi deniz. Akdeniz bizim gölümüzdü ya. Amerika'dan on dokuz sene haraç aldık. Bizim mükellefimiz gemisini Akdeniz'de gezdirmek için bayrağını bize vergi vermesi lazım. Kasımpaşa'daki Hasan Paşa. Var ya Kasımpaşa'da bir heykel.
Evet.
Yanında bir at var, şey aslan var. Cezayirli Hasan Paşa. Kaptanı Derya. O bir tarafta, Washington bir tarafta, Amerika tarihinin tek başkanlığı eşit olmayan kişiyle imzadır ve tek İngilizce olmayan metindir. Ve bugün
Başlangıç
Amerika Kongre binasındadır o anlaşma. beş yüz bin altın dolar nakden verdik, beş yüz üç bin. Her sene yirmi bir bin altın dolar verecek. Bu on dokuz sene sürdü. Bugün bize kızgınlıkların temelinde o var.
Eyvallah.
Ama bizde böyle küçüklük kompleksi. Hayır. Ayağa kalkacağız. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Evet.